Kog'Maw hangi durumlarda oynanır? Oynanırsa A P mi, attack speed mi? İkisi de durumsal olarak değişiyor. Sustain'i iyi değilse karşıdakilerin A P Kog'Maw iyi ol- oluyor bence. Immobilse, skill'leri tutturabilecek gibiyse. Çok tank varsa da on hit çalışıyor. Zayıflıkları var ama işte immobil ya, char hareket etmiyor. Kog'Maw char'ı hareket etmiyor yani. Genelde Lulu alıyorlar hareket ettirsin onu diye işte. M F oyna belki olur. Dün İrfan'la oynarken oynadım. Keyifliydi. Biraz özlenmiş. Feritlerin falan takım almasından sonra lig izlenir mi sence? Bakalım, bu sefer daha umutlular. Ben içeriden e-sporcularla falan da konuşuyorum ya. Daha umutlular. Biraz daha ilgi çekebilir diye. Takımları da sekize düşürmüşler. Yani her takımdan belli bir beklenti olacak. Ben bu sistemi çok söyledim biliyor musun? Yani o düşünceyi beğendim ben. Madem yeterli oyuncu yok ve kötü maçlar olabiliyor. sekiz takıma kır. sekiz takıma da iyi takım kurma zorunluluğu getir. Nasıl yapıyorsan artık. Hani biraz daha ciddi olur, izlenir durumda olur bence. Hele direkt böyle bir ciddiyetle girdilerse abi. Hani bunun haklarını satın alanlar E S A diyorlar galiba. Teknik aksaklıklar konusunda da bir önlem alırlar bence. Daha iyi olabilir. Önceden çünkü şey çok laubaliydi bence. Birinin kamerası açık, diğeri kapalı, birinin foto var, diğerinin yok. Sürekli pause falan izletmiyordu ligi. Bunlar çok önemli. İzleyişin akıcı olması lazım. Analiz masası, bunların da bence kısalması lazım. Oyunların daha hızlı başlaması lazım. Bunlar bence artık çok önemli. Serilik lazım.
Senin son oyun mu bu?
Muhtemelen son olur.
Ashe banlamıyorum o zaman. Samira banladım.
Ben de eş banlıyım. Eş oynamak istemiyorum.
Ya, evet,
Bana swap gelir tabi.
tabii.
Olmazsa olmaz yani. Ne yapsak?
Aphelios oynamadın hiç.
Bir düşelim şu Grandmaster'dan bence de. Ben de katılıyorum ona.
Düştük mü? Çıkarsın yine zaten ya bence.
Ben çıkarız sorun aynen. Bu aralar oynayasım var oyunu. Ben bilgisayarda başka bir oyun tutmuyorsam, başka bir oyunla ilgilenmiyorsam iyi oynuyorum genelde.
Oo. Birden bunu mu çeksem ya?
Direkt Thresh de yapıştırabiliriz.
Leona mı? Yok ya.
<laughs> Leona sarmayabilirdi bence.
Ya yüksek ele olsak jungle'ıma azıcık güvensem alacağım da. Merc saldırırdım, ondan iyi olurdu. Tek A P'yiz ya. Ama şu an tanıdığım sadece sen varsın. <laughs> Sana bağlı oynamak zorundayım o iş.
Oynayalım ya. Bunda weak side falan da oynanmıyor. Contest lazım. Ürünlerimden emin değilim. Fleet. Fleet oynayalım. Böyle bir durumda arındır bariyer konusunda ne, düş ne düşünüyorsun?
Bakalım. Ben Mikael alırım sana first item ya. T P Riven.
T P Ezreal.
Oy, o bayağı iğrenç değil mi ya? Bunu abuse'larız bence. Cleanse yok.
Benim char'ın all-in'leri, all-in durumları genelde mavi mor gibi açılıyor.
Aha.
Ama bakabiliriz. Kırmızımın az e, az mermisi varken haber ederim. Orada da bir play oluyor. bir iki level Yani yavaş oynayacağız bir türlü.
Early'de Sona gibi ya zaten. İlk bir E ile trade atarız. Level ikide belki. Sona'yı yakalayabilirsem.
Hmm. Fleet aldığım için burst'üm de çok iyi değil ama bakacağız ya.
Hı hı.
Doğaçlama yaparız bir şeyler.
Sona ölür bence ya. Ezreal ölmez de.
Ben push biraz bakacağım. Attack speed verdim bir level'da.
Okey okey, ben de bakacağım.
Daha hızlı vuruyorum.
Ezreal'a karşı zor tabii. Muhtemelen veririz ama olduğu kadar.
Yapabiliriz ya, ben pişiririm kule altında.
Verdik. Aa bak sen. Peki.
Bloklayamadım ya.
Yok, sorun değil, atsın bunu. Bu bait trade.
Lifesteal'im var zaten ya.
Bunu da alabilirsen.
Graves bizim jungle'a giriyor. Ben gidiyorum. My bad. Ben Graves'e gittim.
Okey okey.
Teksin.
Bunlar da bir yürüyor.
Sen wave'de kal bence ya.
Ben wave'deyim ya. Nidalee gelince oynayabilirim.
Hı hı. İleri gelecektir bush'tan. Ben belli etmemeye çalışıyorum. Ward'ları yok da anladılar herhalde.
Aynen. Bir dahaki Q'ma bir root bakacağım. Buna root geliyor.
Bakıyorum. Minyon geçti yanıma.
<laughs> Aynen aynen, yapacak bir şey yok ona.
Blokluyorum.
Biraz zorlama oldu zaten. Nidalee'yi gördüler. Ward atıp devam edebiliriz.
Freeze'lerim ben istiyorsan base at.
Öyle mi diyorsun?
Ya da devam mı? Cannon wave. Ben freeze'ledim burayı. T P'si var bir de. Fena olmaz. T P'sini alırız.
Okey. Güzelmiş.
Aa, geliyorum lantern'e.
Derken. Lantern var mı?
Bu ne ayak ya?
Oynarım. Geliyor.
Nidalee burada olsa ölüyorlar ha. Aldım gibi, flash'ım var.
Okey.
T P atacak bence.
T P atacak.
Saldım mı wave'i?
Vuralım ya. Alalım riski.
Okay. Lantern'ım var zaten. Nice. Oynayacak mı?
Tamam ya.
Botu da yok bu arada. Sen bunu döveriz sen geldiğinde.
Manam yok.
Yani biz e şimdi değil ya zaten.
<laughs> Evet.
Base'den sonra.
Sona mis. Umarım yetişmemiştir ya.
Ben gösterdim kendimi ama geri kıracağım.
Gösterdim mi?
Hmm.
Geri kır yavaştan.
Geri kıracağım ama fake fake gösterdim.
Ama burada yavaş oynuyorum.
Belki sürpriz çıkabilirim ona. Beni topta sanacaklar. Tribush'a X-Flash atacağım hatta.
Okey.
Graves topta.
Bu silahlarla oynayalım. Flash atabilirim sonra hatta belki.
Okey okey. Yürüdüm. Ee, olabilir de. Devam atabilirsin.
Ezreal'a
Lantern var. Tutladım bunu. Evet.
aldım. Bir daha dive atabiliriz belki.
Hı-hı. Daha ye onu ya. Ben bakmayacağım. Belki Ezreal'a bakarım. Lantern atabilirim. Keşke hiç gelmiyor.
Çıkıyorum.
Nice. Bizimkiler üç ve üç mü kaybetmiş? Tüh. O ne oluyor? Ben bakmıyordum ekrana.
Ha. Ha, bir şey yapabilirdik belki de. Bence orayı oynadık. Ben plant'ı aldım. Arkasından çıkalım.
Okey okey okey.
Direkt arkasından.
Vision yok burada.
Full tank atabiliriz. Let's go.
Lanternleyeceğim seni.
Ace'i yok Ezreal'ın.
Okey okey.
Geliyordu ama işte. <laughs> Onu söylemem lazım da. Flash mı attı o?
E, evet evet flash attı.
Bir şey attı sanki, değil mi? Evet, tamam.
Flash attı. Ben E atacağım Q atacaktım. Ace yok deyince gidip normal oynayayım dedim oyunu.
Ben bir ward atıyorum.
Play atayım.
Devam edebiliriz. Çok daha güçlüyüz.
Hı hı.
Bir dahaki wave dive bile atabiliriz hatta.
Ben bir tık Graves'ten korkuyorum.
X-Flash bakabilirsin.
Ben bir deneyeyim.
Aynen.
Oldu gibi. Sen tanklıyorsun. Blokladım. Bloklamaya çalışıyorum.
Kusura bakma.
Nice. Eline sağlık.
Hocaya vermem lazım.
Action'ımız kafayı yedi birden. O T P sona. Sadece lane'e yürüyor böyle. Kesiyoruz biz de.
Scale alıp kazanacak şimdi oyunu.
Lantern attım.
İzle.
Evet, üç sıfır Graves var bakalım. O T P Graves bir de Elisvan'ından belli.
<laughs> Aynen.
Bütün O T P Graves'ler Elisvan'lar.
Silahlarım çok iyi olmayacak. Ama iyi item üstünlüğümüz var.
All-in atayım mı ya?
All-in biraz zor olabilir.
Tamam, atmıyorum o zaman.
Ya wave'i kırpalım. Wave'i kırpınca istediğimiz gibi dövüşebiliriz.
Okey, okey. Nidalee bir Graves'e bakıyor. Ben ona yürüyorum. Sen freeze yapabilirsin.
Okey okey.
Sona'nın olmayışını belki Graves keserek kullanabilirim.
Biraz chunkladım Sona'yı.
Sen onu dodge'layamazsın kanka. Geliyorum. Flash attım ama. Shutdown için. Arkalarından koşuyorum ama beni bilecekler. Tutabiliyorsan biraz onları orada.
Adam delirdi.
Harbi.
<laughs> En sevdiğim olaylardan biridir bu yani. Adam çıldırdı bir anda.
Adamın yanında Sona var ama. <chuckles>
Oynayabilirler bu lane ama ya. Çok outplay oldular yani. Cidden diyecek bir şeyim yok. Sona'yı da dümdüz suçlayamıyorum ama çok kötü oynadı sanki, değil mi?
Hı hı. Daha safe oynayabilirdi. Daha safe scale.
T P ile attıkları all-in'de batırdılar olayı.
E, T P'den sonra evet. Canını manını kaybetti. Aa, kafayı yedi yine.
Ulti atmadan çözmek istiyorum bunu.
Ya amına koyayım ya.
Troll zaten.
Sona'ya baktım da Q'la. Minyon blokladı. Flash'ı var. Flash'ını alalım.
Ben plate'e vuruyorum.
Plate'e vuruyor. Flash atacak. Atmadı.
Aa.
Ne oldu?
Önemli değil ya. Bunda çok şey var ya, manage edilmesi gereken silah rakamları, mermi rakamı falan ne bileyim.
<clears throat>
Yanlışlıkla silahı bitiriyorum bazen. Okey.
Bu oyun da kazanılmış değil bu arada ya henüz.
Aynen aynen. Easy lose.
Bak bir shutdown'ı verdik.
Bir, tane, bir anda yoğumu build'ine döndüm.
T P ne kanka ya?
Bu ne ya kanka, şuraya gider misin?
Graves Void'de.
Şuralara bir kafa mı çakmamız lazım? Ahri charm'ı yemek istemiyorum. Oynarız biliyor musun?
Hı hı.
Kötü olacak bro. Çık çık.
Graves Nidalee gelince ya tuttuk işte.
Süremiz doldu aynen.
Aa, ama Riven ölmesin. Aha.
Bu ne?
Ulti atacak. Ultisi yok mu acaba?
Ha, ultisi yokmuş, güzel.
Bizim top öldü ama.
Wave'i almak istiyorum.
Evet evet ben yavaş fight'lıyorum.
Acelemiz yok herhalde.
Yok yok. Aha fight oluyor.
Geliyorum.
Ee, galiba intledim.
Ben yetişiyor gibiyim.
Dodge'ladım bir şeyleri de. Ee, arkandan Viego geliyor. Tank ama damage yok çok.
Hadi. Helal lan sana. Let's go.
Ay ya.
Güzeldi güzeldi.
<laughs>
Zeitnot Aphelios ha?
Özlemişiz ya valla. O Grubs'ımız da iyi sanki. Yo, iki varmış sırf. Biraz fazla vurduk bir anlık da buna. Ne summoner attılar bilmiyorum bu arada.
Ben de bilmiyorum ya. Kördüm.
Çıldırdı.
Lantern attım ben ya. Çok oynamayacağım. Benim Mikael de bitti.
Haydi.
<chuckles>
Abi nasıl LoL keyifli mi? Aa, LoL çok iyi ya oyun. Şuraya girelim.
Hı hı. Graves'e bakarız belki.
Mikael de var sende.
Yakalandım ben.
Wave var ya.
B'deyim ya. Ready var. Alırız belki Nidalee gelince. Vision koydum. Ee, Bir ward daha geldi.
Ben pinkleyebilirim onu. Tamam. O olur.
Bakalım ya. Ve Nidalee de lazım ya. Graves güçlü biraz.
Abi vallahi oynamak istiyorum biliyor musun? Gel oynayalım.
Hı hı. Beni gördü. Aa!
Mikael.
Bastım bastım. E, Lantern. Önüne geçmeye çalışıyorum. Hook attım. Hadi. <chuckles> Ama Nidalee'miz niye Blue Gromp almış bir de ya.
Aga bu ne ya?
Gromp'unu da almış adam.
Öküz ya. Vallahi elli tane ping attık. Büyük öküzlük şu herifin yaptığı.
Blue'yu alıp gelmesi okey de yani. Gromp'unu da alma kanka.
Biraz benim hatam oldu ya.
Öldü bir de eşek.
Adamda Shield Bow'u görmedim abi. Kimse almıyor ikinci item'ını.
Oh. Viego no flash.
Bir bakabiliriz oraya.
İpi de geldi. Evet evet Akshan da geliyor.
Rahat oynarız ama görüyorlar ha.
Onu kim attı lan? Aha.
Mikael'im var. Bakıyorum.
Oo, o nasıl kaçtı lan?
Ha.
Ben de C C yedim ya.
Ah.
Sona ma- mind control yaptı Sona bize galiba.
Akşam.
O hook'u nasıl kaçırdım ama ya?
Ha.
İçinden geçti bu arada.
Oyun bir anda lose oldu ya. Şuraya bak.
Evet evet. Neyse ben daha çok lanternde oynayacağım. Çok fazla pişirmeye çalışıyorum. Mikael'de atamadım.
O Mikael bana daha çok lazım ya.
Chronos
Hook, Hook'tan ziyade Flay, Mikael.
Evet evet. Sen sen pişirirsin zaten.
Aynen. Ben bunlara tek atıyorum hala da. Fight'lar iyi olmuyor.
Benim
İkimiz C C yedik.
durmam lazım artık. Lantern doy.
Drake'lere oynayalım. Bu adamın flash'ı yok.
Drake gitti. <laughs> Aa, oyunun haline bak.
on bir kill olmuş adam bu arada ya.
Mid'de oynayalım ya. Silah uygun. Şu adam kafa atıyor. Gözüktüm mü? Muhtemelen gözüktüm. Bir de bakalım.
Gözükmedik bence de.
Abi bunlar da çok fena duruyorlar biliyor musun? Yani keşke bir şey yapabilsek ama yok.
Evet evet ama Viego falan da burada.
Nidalee big hype. Sejuani'miz olsa. Ah ah.
Lantern'deyim ben.
Okey.
Bot iki de yok. Top iki oynayamıyoruz. Onun hmm, okay.
Aa, ne güzel. Tam contest. Ahri'yi bulmamız lazım. Çok mis.
Ahri burada.
Aynen. Nice try. Wave geliyor.
Riven ölmesin.
Oyunun bekleme anları buralar.
Evet. Nash'e kadar.
Maalesef.
Ben hatta base alayım. Top'a giderim belki. Seni iyiye ne zaman bitiyor?
Bakalım. Şöyle. Çok pahalı ya. Adam o Graves'e bak.
Hı hı. Bizimkiler trollüyor. Ya bunu şimdi mi yapıyorsunuz ya?
Ya.
Ben uzaktayım. Nash çıkıyor ya, bir vision tazeleyeyim dedim.
Yo, bizimkiler felaket intleri, insan değiller maalesef. Bizlik bir şey yok orada hani.
Kara hasat var bir de Graves.
Düzgün C C de yok bizim takımda ya.
Hı.
Yerlere hep böyle Vision'ını alıp oturmamız lazım herhalde.
O
Flash yok. Belki bakabiliriz.
iyi geliyor aslında. Kim Graves'e? Nice go Nash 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 Nash. Bence şey istemiyorum.
Silahım pek iyi değil ama vururum herhalde.
Abi Graves ölü. Bir daha Nash alamayız biz. Bir daha adamı zor öldürmek. Flash'ın da yok.
Nidalee heal'ı ilaç gibi geliyor.
Flash iyiydi galiba ya. Bir mermi atabilirdi sana Graves.
Yo, benim direkt flashlamam lazım onu.
Evet evet.
<laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Smoke geldi yan.
Lantern'i beklesen sanki one tap yiyebilirdin.
Aynen.
Benim de Shield Bow gitmem lazım sanırım. Flash'ımın olmadığı durumlarda Graves'ten tek yemeyeyim diye.
Hop, Direkt.
Ne yaptı o?
Ezreal hala mental.
Hala mental. Ona aldanmamak lazım.
Ve öldü mü Riven gerçekten ya? Evet, Riven'ımız wave aç açılırken beni suçluyor. Benim hatammış.
What the fuck? Nidalee yine map'in tersinde.
Ve de Drake oynamak istiyor nedense.
<laughs> Çaktırmadan denedim.
Top'a gideceğim ben ya. Drake useless.
Beni deneyebilir abi. Hep yakın duralım birbirimize.
Buraya vision atsam rahat oynayacağım da. Top'ta Akshan fightlıyor. Öldü. Ne oluyor buna? Lantern'ı bunu harcadım.
Bakabiliriz Utku.
Dikkat et. Flash ulti atabilir sonra sana.
Aa. Mikael'in var.
Buraya kaçış ya. Bir Hex Flash deneyebilirim.
R iki dövüşmedik mi ya?
Benim hook tutturmam çok zor artık ya.
Ha, mid'e mi gittik?
Flash'ım da yok.
Tamam.
Bence de.
Mid yapalım.
Flash'ım da yok. Şey yani zor baya. Direkt tek yerim. Lantern boy olacağım.
Bir tane daha alalım.
Alalım alalım. Top'a doğru Lantern boyum. Top turret'a da gidelim. O top'talar. Ee, Ahri bakıyor.
Tamam. Bunun ultisini aldım. Var mı yok bir süre.
Lantern yok. on iki. Top'u niye alamadık galiba da it's fine. Ben Locket yerine şöyle bir şey yaptım ya.
Bu neymiş? Olur. Severiz. Şimdi ne yapmak lazım?
Bot gibi ya. Nash'le. Ama Nash bitti. Riven'ın T P yok. Top'a gidecek. Saçma bence. Riven mid'de dursa. Top'a gitme lütfen ya.
Allah ölme vakti buralar.
Wave'e. Şu wave'i niye pushlamıyoruz? Wave'i pushlayabileceğim ya.
Diyorum tamam.
Akshan'ımız
Ne saçma iş kanka bu ya.
bir de mid'e alsın.
Riven mid'e falan vur bari.
Hmm.
Belki Akshan avlar birini buraya gelmek isteyen.
Aha.
Onu avlayamaz muhtemelen.
Bunu keserse bitiririz oyunu.
Bak görünce kaçtı adam.
Deniyor. İyi şeyini aldı.
Bakıyorum, bakıyorum.
Shield Bow'unu aldı. C C olsa var ya. Mikael'im yok. Charm tuttu sandım ya.
Ah be.
Charm'ı attım da.
Bak.
Fark etmedim ben de Mikael'in olmadığını sonra.
Kötü Mikael. Animasyonu çok garipti ya. Hiç basmadığım gibi gözüktü.
Ay hiçbir türlü ölmemem lazım normalde. Ben anlamıyorum. Şimdi keşke heal atsa bana sadece. Heal bot. Falan bilmiyorum.
Charm çok close'tu ya. Direkt bastım valla. Evet oldu.
Graves'e daha fazla vururum zannettim de Dominik yok. Dominik de almayacağım galiba. Ona inanmamak lazımdı herhalde. Dominik mi alsak yoksa ya? Fikir değiştim, Dominik alacağım ben.
Bence de ya. Viego'da da çok armor var.
Aynen.
Ahri'de de var.
Çakram tutmaya çalışayım ben Neşe.
Ezreal Draktharr'mış. E U West'in en iyi Ezreal'ı diyorlar.
Yalandır ya. O daha farklı oynuyor. Sanki.
Mikael yirmi. Ölme bakalım. O botta öldük.
Ne olur ölme.
Kaç bakalım. Kaçtı.
Mermiyi harcamıyorum vallahi. Ça- bu Neş'i yapmamız lazım ya.
kırk saniye hold the line. Atmaya gidemem ya. Flash'ım yok.
Güzel.
Sona fena heal'lıyor.
Çıldırdı bu Ezreal yine.
Aç, açıldı çarı.
Abi ölme işte ya.
Riven flank atıyor. Ben sendeyim full. Oynayabilirsin, oynayabilirsin.
Eyvah. Fark etme. Benim silahlar bunun için iyi değil ki benim. Ah. Yok.
Burstledik mi ya? Bence korkacaklar.
Burst'le ya. Ya ne olur gelsinler artık.
Riven tutuyor. Belki. Lol.
İnanmıyorum.
Lantern attım da yetmez. Enti.
Dominik'im olsa hep söyle.
Evet. Onu nasıl çaldırdı? No idea. Flash attı Graves. Drake'i de çal. Her şeyi çalıyor adam. Azıcık salmaya gelmiyor oyun ya.
Tabii.
Burayı vereceğiz.
Biz mesela Nash aldığımızda böyle bir usage yapamadık. Nidalee wave falan ne yapıyor Nidalee ya?
Ultim geliyor. Boş yapıyor ya.
Kararını değiştirdi. Base attı sonra belki play
İlk inhibi verdi, sonra kellesini verdi. Şunu da alalım madem. Yapacak pek bir şey yok gibi. Biraz ayrıklar.
Hı hı.
Ama nasıl yetişeceğiz, neyle yetişeceğiz?
Evet evet. Ben de oyunun bu dakikasından geç atamam artık ya.
Kanka bende plan yok. Plan bitti bende yani.
Evet evet.
Ben anlamıyorum bu oyunu.
Bende de.
Ahri'nin olmaması ihtimaline.
Mental edici bir oyun. Ne zaman acaba oyunun bittiğini fark edecekler?
Deliye bir sövelim. İnsan değildi. Bunlar ne böyle ya? Vallahi insan değiller, ben anlamıyorum.
Evet evet.
Diyecek hiçbir şey yok yani.
O Gromp'u aldı ya orada gelmedi bize. Çok saçma yani.
Adam adama evet abi.
Hadi Blue'nu aldın.
Evet, bir dakika boyunca karşı red'i pingliyoruz. Ona bir oynuyorum. Adam hala kalıplarından çıkamıyor arkadaş. Gromp'u da alması lazım. Komedi valla. Char'la oyun kazanamıyorum.
Aa dua atamıyoruz artık.
Niye öyle oldu? Sen M M R şey mi oldun?
Anlamadım.
Bu ne?
Kaybedince M M R'ımız arttı galiba.
Bu nasıl oluyor? Az önce duo attırdı bize, kaybediyoruz maçı. Duo yasaklıyor. Neyse sondu benim ya. Bu böyle bir oyundan sonra zaten devam edemem ben.
Şirket. Şirket. Eline sağlık ya. Keyifliydi yine. Son maç hariç. Son maç da keyifliydi de batırdılar.
O da keyifliydi de.
Evet evet. Anlık ki. Happens.
Sen devam ediyorsun yayına herhalde.
Evet evet. Birazcık daha oynarım ya.
Tamam, sana host'u atıp gidiyorum ben.
dokuza kadar falan. dokuz on. Okey. Eyvallah. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. O zaman hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Ben sizi Farfetch'e atayım gideyim sonra.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.